Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'de önceki videolarda hangi video söylediğimi hatırlamıyorum. Ama önceki videolarda söyle da söylediğim gibi Maya'nın yaptığı yerleri ziyaret edeceğiz. Başka kreatörlere de bakarım. Bu arada yeni karakterim bu. Profildeki kostümü kullanmıyorum. Profildeki kostüm. Ha? Hı. Bu profildeki kostüm de ben bunu kullanıyorum. Bu arada saçı çok sevdim. Neyse. Şuradan şuraya gidelim. Hoş geldik. Bir güzel dans patlatalım. Yürüyüşüm gitti. Bakalım. Merhabalar Efini. Hapise çiçek atmış Maya. Maya'yı bu arada gezdiğim kreatörleri etiketleyeceğim. Yani Maya'yı etiketleyeceğim. Görürsen yorum yapar mısın <laughs> lütfen? Bu arada çok güzel olmuş. Da havuzda tahtayı fazla anlayamadım ama güzel. Ama tavuk. Tavuk ne yapıyorsun? Neden kimse gelmiyor? Flame. Ben Flame'i tutmuyordum ama olsun. Olsa da tutmuyordum. Geriye ne kalıyor? Onu tutuyor. O bana daha hoş geliyordu. Yani ilk kez şeye sıfır yer çekimine girmemiştim. Ama bilmiyorum. Eskiden şey Flame'i yok, Wolves'u tutmuştum. On, yani hepsinden tuttum. Artık da Leaf'ı tutacağım. Yani kötülüyorsunuz Leaf'ı ama sizin fanlarınız Leaf'la ve bokçuk atıyordu. Haberiniz var mı Özgüler? Özgüç T V ve Maya. Ben böyle gittim mesela okula takipçim için. Takipçim de Leaf'ı tutuyordu. Ben de Leaf'ı tutuyordum. Geliyorlar bize bokçuk atıyorlar. Yani gözümle gördüm. Ama illa onların takipçileri olmak zorunda değil. Çünkü başka Leaf'ı veya Flame, ay Leaf ne ya? Wolves'u veya Flame'i tutan da var. O yüzden fazla söylemiyorum. İlla onlarınki değil yani. O yüzden normal. Ne diyeyim?
Şimdi çiftlik varmış. Evet. Çiftlikte ne var tam anlayamadım. Daha hızlı gitmek için bir şey bileyim ben. Hı. Aa, bunları toplayabiliyoruz mu? Bu ne? Nasıl topluyoruz? Allah Allah. Ay. Tarla burası galiba. Bakalım. Burası büyük ihtimalle tarla. Şunlar da sinek midir? Kelebek herhalde. Da bence kelebek amaçlı koymadı. Burada mı gireceğiz? Giremiyorum ama. Burası neresi ki? Bakayım içeride ne var. Ee, büyük ihtimalle buralar buraya giriş olmayacaktı da ben girdim. Giremiyorum. Yardım edin. Yukarısı açıkmış. Neyse bu kadar bu galiba. Şurada Maya yazıyor. Cini, cini, cini. Uy. Şöyle. Lidya'nın yanına gideyim mi? Lidya hayranı. Ay fotoğraf kaydetti. Ha, paylaştım. Paylaştım. Arkadaşlar. Şimdi Lidya'ya gidelim bakalım. Bakalım. Beni görünce ne diyeceğiz? Şu mu acaba? Evet bu. Şu anda halletmeye çalışıyorum. Biri geldi gülen paket istiyor da gülen paket yok bende.
Allah Allah, tepki vermiyor. Takasla galiba. Şöyle takas şeyi atayım. Ay takas ne? Videodasın. Lidya. Ne yapıyorsun bebek? Niye kabul etmiyorsun? Olmaz ki. Lidya. Alo. Aa. Oha. Oha. <laughs> Lidya. Lidya. Ben de sana bir tane vereceğim. Efsanevi vereyim ben. Kanal petimi mi versem acaba? Var mıdır ki onda? Vardır ya, o zengin gibi. Şöyle vereyim ben de. Neon Doğan versem ya, Neon Doğan da olmaz ki şimdi. Siber kuş yok ama belki al, vardır ondan. Neyse Neon vereyim. Bir tane daha vereceğim. Kıyamam ben bu kıza. Bana verdi güzel bir şey, ben ona veremedim. Güzel veremedim ben ona. Şahin mi versem? Çamurlu mu Şahin mi ya? Şahin vereyim. Bir tane daha gönderelim. Bir tane de Şahin. Yani bana verdiğine karşılık onlar olmaz. Wait mi? Wait vardı bende, görmüştür o videodan. Dur bekle. Aa, dur. Yaz. Çeksin o, dur. Şöyle geçeyim. Ne yapayım dik? Oldu mu? Dur bekle. Heh. Oldu bence. Oldu mu? Dur bakayım. Takip ediyor mu ben D J'yi acaba? Ha, etmiyorum. Aa. Hihi biraz. Neyse ne yapayım? Ben ona konumuzu söyleyelim. Söyleyeyim. Yani şuradan söyleyeceğim. Bakalım. Şimdi.
Şu anda anlatıyorum. Aha, şimdi ben seni davet edeceğim diyorum. Tamamdır, şimdi ben gideceğim yere gideyim. Şimdi Pera'ya gitmek istiyorum. Aa, dur, sıfır eksik yazdım. Pera'yı seviyorum. Ablam geliyor. Dur, buluşma yeri var. Dur ben şuna söyleyeyim bir. Berisa! Video çekiyorum ha. Hallettim. Şimdi de gidelim. Ben şöyle sıfır sıfır sıfır. Buluşma yeri varmış. Kim bilir belki şu anda buluşma yapıyordur da denk geliriz. Çevrim dışı mı? <gasps> Çevrim dışı. He, daha yap. O zaman şu an yapıyor. Aa, Hera'ya gidemiyorum. Şuna ben şey alayım. Evet. Ezberlemiş. Şimdi Lidya'yı davet edelim. Ben de mi acaba şey kıyafetlerimi giysem? Lidya giyiyordu bunları. Ben de onu giyeyim. Evet. Bu videoyu izlersen anlarsın konuyu. İnşallah. Anlarsın herhalde. En başta söylüyorum. Bakalım. Savaş diyeyim. Nişancı savaş. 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 Benimle fotoğraf mı çekecek? Şöyle durayım da. Yastık savaşı dedim ona. Ne alayım savaş yapmak için? Bulamıyorum ki ne alacağım. Bilmiyorum.
Alayım. Yastık savaşı dedim. Yes, Dixie. Anladın mı? Bende o silahtan yok. Evet, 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 evet. Dur sen de diyeyim. Yastık savaşı. Yastık. Dur bakayım bir. Ay. Dit, dit. Geliyor mu? Geliyor mu bana? Geliyor mu arkadaşlar? Görüyor musunuz mu? Geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor değil mi? Bekliyorum şu an. Seviş. Sen, sende yok bundan galiba. Sopa çıkarayım. Sopa var mıdır acaba? Dur bekle ona sen de. Dur bekle. Sen Sen de. O da yapsın savaş. Ben de burada çekileceğim. O şekilde ben de çekileyim bari. Ama pozlarım nerede? Pozlarım yok. Neden tüm kreatörler havuz yaptı acaba? Aa güzelmiş. Bu ne? Hı? Bende de yastık yok. Savaşla ilgili başka bir şey değil. Anladın mı? Savaş sadece bak içinde ikisinde savaş geçiyor. Ama ben de mi ondan bakayım. Dur bekle ben de ondan alayım. Hile olmasın. Ben de aldım bak. Aa, onunki daha açık. Benimki daha açık. Bakalım. E benim korumam vardı.
Nasıl ya? Ben kendi kimde uçuyor mu? Ne almış o? Tamam, bende var ona. Şurada mı? Nerede olduğunu bilmiyorum. Bende de var. Buradan sonra gideceğiz. Bende de var o. Dur be, binemedim. Boş dedim ya. Direkt başka bir dünya. İnşallah üzülmez ama başka dünya başka dünya gidiyorsa. Squid Game varmış. Şuradan ben bazılarını çıkarayım. Niye hepsi burada ya? Bu ne mesela? Bunu biliyorum. Her şimdiki çiftliğe daha demin gittik. Aynı yerine de gittik, tamam. Squid Game'e gidiyoruz şimdi. Gidelim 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 gittim. Şimdi de Lidya'yı davet edelim. Bakalım Lidya Lidya Lidya. Lidya. Ay, yanlış kişi davet ettim. Yanlış kişi davet ettim. İnşallah gelmez. <laughs> Hmm, gelmedi, güzel. Ay geldi. Kim geldi? Bu kim? Bu kim be? Benim şöyle. Natalya geldi. Arkadaşım o benim Natalya. Değil mi ya? Gel kız oynayak bari. Gel kız. Kız gel oynayak. Gel kız. Allah Allah, hile yapma. Koş. Nasıl dediğim ama. Aferin kız, tanıyor mu ben acaba videoyu görür mü? Oha. <laughs> Nasıl? Kız çıkma iki dakika bir. İki dakika bir git. Hı. Sonra da Özgü'ye gidip bitireyim. Part ikisi gelir bunun. Özgü'nün fazla var ama bir iki tanesine gidip bitirelim.
Burada burada beni niye takip etmiyorsunuz? Burada yüzden az takipçim var. Bu arada ilk ya, bunu bu fikri ben yaptım ha. Güç T V. Bakalım hangi ilk ikisi bunlar. Ana ben bu şeyi arıyordum bu arada. Gidelim buna. Evet. Burayı biliyorum. Arkadaşım demişti. Şöyle yukarıdan bakalım. Bu şekilde. Ben bu arada daha yeni buranın Özgü'ye ait olduğunu öğreniyorum. Bu dansın nasıl alındığını sorarsanız göstereyim bu arada. Öyle hemen bulabileceğiniz veya bulabileceğimiz bir şey değil. Bu şekilde arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Şaşır. Neyse. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse. Evet. Ana. Ya bir de arkadaşlar buraya gelip istediğinizi alabilirsiniz. Vii. Burası büyük ihtimalle Neşeli'ye yapıldı. Burası kar topu. Burası Vesile. Orası hiç kimse. Veya Özgü buralar. Bu ortası Özgü galiba. Burası Maya. Bu kısım şöyle Maya. Kesin Maya. Bakalım. Bu ne? Bu çok güzelmiş. Burası böyle. En sevilenleri aldım mı? Bu kalsın. Bunun burada ne işi var? Ben bunları çıkarmadım mı? Allah Allah.
Tamamdır. Bu galiba. Çünkü bu diye hatırlıyorum ben. A V M değildi. Buradaki parkuru da yapayım ben. Ay. Ehe. Anne! Ne oldu? Gebermek istemiyorum. Heh. Uçalım. Şu dönüşeyim ben. Bakalım. Lice online mı değil? Bu diğer o zaman. Nasıl? Kim demiş hile yok diye? Kurallar çiğnemek için vardır. Tihi. E burası ne? Anlamadım. Anlamadım. Aa, bunları biliyorum. Çıkabilirsem. <laughs> Çok seviyorum bunları. Evet arkadaşlar. Bit burada bitirmeyeceğim tabii ki. Çıkalım. Evet arkadaşlar. Güzel bir yer bulup öyle bitireyim. Burası güzel bence. E, yanlış dans. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çektim. Yani uzun video bu kadar. Daha kısa yüklerim. Bay bay.